Arkadaşlar herkese selam. Güzel bir bedava videosuyla karşınızdayım ama tam bedava değil ama biraz para harcaman gerek. Turkcell'in Paycell hizmetinde oyun bayramı başlıyor diye bir kampanyası var. Sağ ekranda size fotoğrafını gösteriyorum. Öncelikle kampanyaya katılmak için katıl Zula yazıp yirmi iki elli beşe S M S atıyoruz. Hemen ben de yapıyorum bir yandan. yirmi iki elli beş katıl Zula yazıyorum arkadaşlar. yirmi iki elli beşe gönderiyorum. Sonra mesaj bekliyorum. Hemen size bir mesaj geliyor. Tebrikler, kampanyaya katılımınız başarıyla alınmıştır. Tüm kazanımınızı ve alabileceğiniz hediyeleri Paycell uygulaması ile hemen görüntüleyebilirsiniz diyor. Sonra detayları okuyoruz arkadaşlar. on beş Haziran iki bin yirmi tarihine kadar Turkcell mobil ödeme ile Zula'da beş T L ve üzeri harcamada yaptığınızda kazanılacaktır falan diyor. Şimdi ne yapabiliriz? Kodlarda da bu arada iki bin yedi yüz elli tane sınırlı. Mobil ödeme ile ödememiz gerekiyor. En az beş lira limit. Mesela en düşük ne alabiliriz mobil ödemeyle? Ki zaten mobil ödemeyle aramızda çok alışveriş yapan arkadaşlarımız var. Mesela iki bin sekiz yüz Z'yi çekeceğim şuradan. Yani o zaman şart gibi duruyor. Mobil ödeme diyoruz. Hemen bakıyoruz. Şurayı kesiyorum. Arkadaşlar numaramı yazdım. Turkcell burada mobil ödemede. elli iki, e, pardon elli beş yirmi üçten mesaj gelecek. Ona evet diye cevap vereceğim. Şu an geldi. Şu şekilde. Daha önce bedavaya buradan almıştık, hatırlıyorsunuz. Evet diyorum. Evet. Şimdi ödeme başarılı. Şu an Paycell'den bedava e-pin göndermesini bekliyoruz. Onu bekliyoruz. Tabii ki kampanya tamamen bedava değil. Bir en az bir dokuz lira harcamanız gerekiyor gençler. Ama dokuz liraya altı bin Z A almış oluyorsunuz. Özellikle kredi kartı olmayanlar, sürekli mobil ödemeyle alışveriş yapanlar alabiliyor. Bu arada şunun altını çizmek istiyorum. Sadece Turkcell'de kullanabiliyorsunuz. Haberiniz ola. Bana hediye kod geldiğinde sağ üst köşeye arkadaşlar size resmini koyacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu şekilde bedava za ve kampanyalardan haberdar olmak için arkadaşlar kanalımı bedava bir şekilde takip edebilirsiniz. Videoyu da beğendiysen bedava bir şekilde like atabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Daha güzel videolarla görüşmek üzere.
तुमच्या सगळ्यांचा बाप आला.